Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere enkazın içindeyim. Benim büyük bir hatam oldu. Yukarıda bir ipucu vardı, bulmaca vardı. Onu çözmeden asansöre girip asansörü tetikledim. O da aşağı düşüp <laughs> parçalandı arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Artık buradan devam etmek zorundayız. Yukarı çıkış yok çünkü bir türlü bulamadım. Artık buradan devam edeceğiz. Daha sonra geri dönüş olursa bir şekilde dönüp o parçayı da almaya çalışacağım. Burayı bir inceleyelim. 20 boncuğum var. Evet. Neymiş bu? Burada dinlendik. Kaydımızı aldık buraya. Bunlar tek seferlik. Buradan kapıyı açtık. Yukarı çıkış yok. Haritamız yok arkadaşlar. Şu anlık elde edeceğiz. Yeraltı tesislerine geldik. Bunlar biraz sıkıntı gibi duruyor. Oo. Böyle duralım bakalım. Böyle bir şey yaptık. Gel bakayım. Tamam, birinden kurtuldum. Şundan da kurtulayım. Eğer müsaade ederse tamam. Şimdi gidebiliriz. Buradan aşağı inemiyorum şu an. Sebebini bilmiyorum. O zaman yukarı çıkacağız. Şöyle bakalım. Burada bir şey yok. Yukarıda yine bizim elemanlardan var. Gel bakalım. Sakin. Güzel vurdum da. Abo, kabuklu mabuklu bir şey bu. Tamam, yukarıda bir şey var. Acaba bu açıyor mu ki? Yok. Yukarıdan geleni tetikledi. Bir şey yok hala. Şöyle çıkabiliyorum. Aşağıda uyuyan biri var. Uykusunda rahatsız etmeyelim. Biz buradan sola gidelim. Tabela var bakın. Her ne kadar anlamasanız da. İncele. Aa, kaba harita. Tabii ki. Haritayı mı bulduk biz şimdi? Çok güzel. Buradan aşağı geçiş kapalı. Bakın yukarıda bir yer var sanki. Evet. Evet, evet, evet. Biraz sıkıntı gibi ya. Burası sıkıntı olabilir benim için. Burası kapalı. Bir seyyah burada kalmış, çıkamamış. Bizim sonumuz da öyle olmaz umarım.
Fazla merak iyi değil ama keşfedeceğiz. Aa. Çak. Yazık olur kafana. Yazık kafana. <laughs> Bunu al, neymiş bu? Kemik tomarı güzel. Bu kadar herhalde. Gidemiyorum çünkü. Bulamadım ben bir şey. O zaman devam edelim. Şuradan geçelim sıcak buhardan. Burası da kapalı. Of, az daha haşlanıyorduk. Şimdi devam edeceğiz. Yukarı çıkmaya. Aşağısı açılmadı. Yukarısı da kapalı bakın. Sağdan ilerleyelim biz de o yüzden. Dur, bir şeyler oluyor. Abi bura bayağı sıkıntı. Ben buradan nasıl geçeceğim? Gördüğünüz gibi testerelerin arasında hiç yok. Geçici bir... Tüh. Canımı dolduracağım biraz. Şimdi hızlı olacağız. Şöyle. Evet, geçtik. Hayır, ne yapıyorsun ya? Niye öyle oldu? Abo. <laughs> Aşağıdan bir şey mi geliyor? Çatlak herif, yürü git. Peşim bırak benim. Burada bakın kapılar kapalı hep. Ve yukarı çıkış yok. Buradan aşağı ineceğim mecburen. Benim buradan aşağı inmem gerekiyor galiba. Yukarıda bir şey yok çünkü. Bir geçiş de yok. Bunlar tam aşağı indiğinde inip solda bir geçiş var. Evet. Bura temiz gibi duruyor. Solda küçük bir bölme var. Selamun aleyküm. Dur dur dur. Şş, sakin dostum. Antal ama tehlike saçıyorsun. Şş, aa, ne yaptım? Yapma be. Tamam, zıpla. İyi, bu şekilde can da doldururum. Bayağı hantal da. Güzel. Geri çıktı. Öyle artık. Şöyle canımı da doldurayım. Ne yapıyordun sen burada bakayım? Annem baban demedim bilmediğin şeylerle uğraşma diye.
Abi. Yine sıkıntılı bir bölge. Şöyle geçeriz. Burada ne varmış? Parça demeti. Pek bir şey yok ama güzel keşifti. Devam edelim. Oo. Hayır. Hayır. Abo. Ne lan bu? Aşırı sıkıntılı bölgelerde. Işığı kapatalım. Oo, tekte geçtim. Uf. Selam kardeş. Zaten canım sıkkın. Yürü git şuradan. Ayrılır ayrılmaz benim çıkmam lazım. Yo, geçerim ben direkt. Hemen çıktığı zaman yukarı alakası yok. Bu şekilde geçerim. Ne gerek var? Yürü git. Psikopat. Uzak dur lan benden. Abi bir şey tetikledim demin. Şöyle canımı dolduracağım. Bir tane bir tanedir. Bir şey var mı yukarıda? Yok. Şimdi yukarısı hala kapalı. Burada bir geçiş var. Selam. Manyak herif. Bunu alacağım. Unutmayalım. Buradan çıkış var mı ama? Büyük ihtimal buradan yukarı çıkış var arkadaşlar. Şuradan çıkacağım. Allah seni bildiği gibi yapsın. Öyle vurulur mu? Gel. Gel. Bırak peşimi. Bırak peşimi. Of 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 of. Kaç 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 kaç. Ha, siz kimsiniz oğlum? Bırakın benim peşimi. Merak da ediyorum açıkçası arka kısmı. En tepede ne var? Selam. Biraz çok canımı yedim. Çok canımı yedim. Sal beni. Ne olur artık sal beni. Bank mı? En sevdiğim. <laughs> Bir canım kaldı. Bu kırılmıyor değil mi? İyi. Of. Abi. Hızlı olmam lazım. Mükemmelim ya. Ben var ya başka bir şeyim ben. Şimdi bunlar ücretli banklar galiba. Vereceğim tabii ki. Deli misin sen? Tuzak olmasın da. Şimdi kaydımızı aldık, canımızı da doldurduk. Burada biraz kabuk var. Gidiş yok.
Genelde böyle saçma yerlerde bir geçiş oluyor ama. Bakın burası da şeymiş. İncele. Tabii ki. Ha, boncuk yok. Toktan çekelim. Şimdi incele. Evet. Ne oldun? Şimdi konuş. İtirafın duyulacaktır. En ağır günahı itiraf ettim ve işlerinde kendini temizlemelisin. Görevine dön ve döngü dışı çalış. Yeni döngü başlayana kadar ne yiyip ne içeceksin. Sonsuz parlamanın lütfuyla asla yorulmayasın. Çalış ve affedil. Lan beni dolandırdı bu. Bu beni dolandırdı. 5-6 kez verince belki bir şey verir ama ben o kadar saf değilim. Abi bu kadar olmamalı. Ben gideceğim. Canım var zaten ama. Şimdi. Hayır, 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 hayır. Of. İyiydi. Biraz iyi oynadık ya. Ne kabuklu. Şöyle hemen ölme de bana biraz ipek ver. İpek ver dedim. Canımı al demedim. O 3-4 kez vuruyor. Şimdi buradan yukarı çıkacağım. Bir buhar daha at. Geç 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 geç. Bence buradan yukarı çıkış var da. Ha, bakın bankı keşfettik. Şuradan bir yukarı çıkalım. Bizi haşladı. Orada boncuk var. 2-3 boncuk için değer mi bilmiyorum ama. Bence de değmez. Selam abi. Aa, bu sefer girişi kapattılar. Çok büyük bir sıkıntılı bir işe girdim. Güzel. Bundan kurtulduk. Bundan kurtulduysak körden de kurtuluruz. Oo, kör dedim, adam yeni hareketler buldu bana. Tamam. Biraz kör gerçekten ama. Yine gelecekler galiba. Bu bayağı kolay diyecektim. Hiç de değil.
Sal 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 sal. Güzel güzel güzel. Ya böyle adamı sektirirler işte. Burası kolaymış ya. Öyle zorlanmadım. Niye açtık? Geçiş mi açtık? Oh. Şşş. Selam. Manyak herif kandırdı beni. Bunlar kaleyi temizliyorlar herhalde. Temizlikçi gibi bir şeyler. Yalnız arkadaki makarayı alsam iyi olacaktı da. Bakın başa geri döndüm galiba. Buradan yukarı çıkış var. Ha, şunu tetiklemem gerekiyor. Ne iş burası? E bu da ba. Ha, buradan bak geçişi açacağım. Oo, kırdık kırdık, bayağı kırdık. Bayağı kıra kıra gitmiş. En aşağı inebildim mi bu sefer? İneceğim abi, geldim. Evet, bu sefer açıldı. Tamamdır arkadaşlar. Bir lavaboya gidip geldim, kusuruma bakmayın. Hayır, dur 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 dur. Şimdi. Çok dengesiz geliyorlar. Şimdi gideceğim. Aa, o ortadaki benim canımı düşürmeye yönelikmiş. Ben de sanıyorum ona yine aynısı oldu ya. Öldüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tekrar gideceğiz. Nerede dirildim? Tamam. Çok güzel. Şimdi hem buradayken şu pusulayı da giyelim artık. Yerimi görmek istiyorum. Şunu almışım ben üstüme. Pusulayı aktif edelim. Şimdi buradan bir şey de atladıydık. Onu da alalım hem. Buradan sağa gitmedik abi. Sağa gideceğiz. Yine aynı sistem mi? He, buhar var. Sonra o iniyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Çok sıkıntı ya. Geçtik ama. Buradan devam edeceğim. Dur bakayım burada. Yok bir şey. Şu eleman uyuyor. Rahatsız etmeyelim. Bak, bize daha ses çıkarıyor. Selam. Kabuğu çok sert bunun. Biraz ipek ver bana.
Temizlikçi seni. Yürü bakayım. Kaleyi temizle sen. Tamam. Şimdi buradan şöyle yukarı bir bakacağım. Bir geçiş yok. Aşağısı ne alaka? Onu merak ettim. Bir de oraya da bakalım. Bu da bir yere geçiş gibi. Bakalım. Belki bir şey vardır. Yani yukarıda uğraşmayalım diye. Kestirme yol arkadaşlar. O zaman biz buradan devam edelim. Aşağıda şey gördük. Makara parçası. Oo, bura bayağı sıkıntı. Şunu açalım. İnelim mi aşağıya bilmiyorum ki. Oo. Haşlanmak istemiyorum. Dikkatli gideceğim. Acaba orası mı? Bura kapalı. Açıl kardeşim. Evet, oraya geldik arkadaşlar ama biraz sıkıntılı gibi. Güzel. Oo. Niye hasar aldım ben senden? Oğlum çok sıkıntılılar ya. Gel şöyle. Tekrar geleceğim. Güzel. Raptiyeleri hemen kullanmayacağım. Şöyle bir. Senden bir kurtulayım. Şöyle biraz bundan. Ay senin gibi elemana. Şöyle gel. Tamam, can doldurabilirim. Yani senin şimdi raptiyelerle süslü. İki eleman gelecek herhalde. Tamam. Birinden kurtuldum diyecektim ki. Çok güzel oynadık. Şu elemandan da kurtulabilirsem. Raptiyelerle süsleyeceğim ortalığı. Tamam. Raptiye, raptiye, raptiye. Güzel vurduk. Tamam. Ondan kurtuldum raptiyeler sayesinde. Senden de kurtulabilir miyim kardeş? Daha geleceğim deme. Yeter ama. Sonra işte sen bunu hak ettin. Ha, o bize parkur ne yaptı? Tamam. Birinden kurtuldum. Oğlum bu keskin nişancılık nereden geliyor?
Tamamdır. Açıl kapı, açıl kapı, açıl kapı. Kapı kapı. Şerma gibi biz de deli olduk iyice. Bir makara daha aldık ve gördüğünüz üzere birazcık daha uzadı iplik çubuğumuz. Şimdi benim merak ettiğim buradan sağ taraf. Oraya da bir gidelim, sonra birkaç bir şey daha alıp bu haritada işimizi bitireceğiz. Yerim belli zaten. Evet, buradan çıkacağım abi. Kapalıymış, pardon. Buradan çıkmayacağım. Tamam. Çıkalım. Çıktık. Şimdi burada sola bir gidiş var. Yani incele bunu. Tespih yerleştirsin. Dur bir saniye. Ona karar vereceğiz şimdi. 80 diyor. Bende 3 var. Bunu mecburen kıracağım ve çok çok riskli ya. Umarım baktır da canımızı da doldurursam. Dur, bir şey olacak. Bir şey olacak abi. Ne bu? Seyahat et. Ha, arkadaşlar bu o olay. Yani bu şey gitti. Bizim canavar yerine bu var. Güzel. Ama ölmek de istemiyorum ya. Boncuklar. Bura bayağı kapalı bir bölge. Geçiş yok arkadaşlar. Buradan geçiş yok. O zaman benim tek çarem o parçayı da alıp bu haritadan gitmek. Çünkü bu haritada yapacak hiçbir şeyim kalmıyor. Orası zaten gittiğimiz, ışınlayıcıyı açtığımız yer. Oh, az daha gidiyordum ha. İşte geçen sefer de böyle sakarlık edip aşağı inmeseydim asansörle bir tane daha bundan alacaktım. Dümdüz gidebilirim. Hiç uğraşmadan. Devam edebilirim. Aa, bura biraz sıkıntılıydı ya. Kardeş bir dur şimdi bak, zaten canımız sıkkın. Öldün mü? Geçmiş olsun. Gidebiliriz arkadaşlar. Bu sefer soldan gideceğim. Sağdan gitmeyeceğim. Boncuklar gitsin. Önemli değil. Şimdi gidebiliriz. Ah be. Sonda oldu olan. Şimdi. Evet. işte bu profesyonellik. Geçtik buradan da. Güle güle kardeş. Kusura bakma. Kötü bir ölümün oldu. Abi buradan aşağı gidebiliriz gibi. Buradan yukarı baktıydım değil mi? Temizlikçi vardı. Aa, ben bunu unuttum ya. Dalgınlığıma geldi.
Aslında neyse. Aklımda başka bir şey var da oraya da gitmem gerekiyor. Desem olmayacak. En aşağıya ineceğiz bu şekilde. Lan oğlum nasıl vurdun oradan sen bana? Tamam geldik. Fazla inmeye gerek yok. Biz burada öldüydük. Nasıl yapacağız? Bence var ya. İlki tuzak, ikinci asıl geçiş. Yani şu olay. Bu indiği zaman aynen bak ben bilirim abi. Bunu da alalım. Delicinin matkabını elde ettik ve burada bir geçiş var. Şaşırdım mı? Hayır. Ne oluyor lan? Burası Parlam'ın sınırları herhalde. İçeride canavar sesleri var. Bakın çanlar o bölgeye gitmiyor. Evet burası Parlam'ın sınırları gibi. Bilmiyorum, yorum yapıyorum da. Sanki yukarıda bir şey var da. Şimdi buradan benim geri dönmem lazım. Aynı taktiği mi uygulayalım? Ölüp de mi gidelim? Gerçi başaramazsa zaten öleceğiz. Şimdi. Hayır hayır hayır. Bir kezcik bir kezcik dikilseydim be. Şimdi. Tamam. Canım çok az. Buradan gidiş yok. Maalesef ki. Burada bakın. Eski elemanlarımız. Ben buradan çıkamam tekte. Dur dur kardeşim dur bir saniye bekle ya. Hemen üstüme yaba duba diye gelme. Dur şurada bir canımı doldurayım. Şöyle. Şimdi gidebiliriz. Bu haritada alacağımız her şeyi aldık arkadaşlar. Buradan yukarı gideceğiz. Yukarı gideceğiz de evet, sıkıntılı takımlarla karşı karşıyayız. Ay sizin gibi. Güzel. Burada canımı dur bekle sen şimdi. Ben sana göstereceğim şimdi. Ya böyle yerler adamı. Bunları alayım. Şunları da alayım. Şimdi buradan en yukarı çıkacağım. Sıkıntı çekeceğiz mi? Çekeceğiz.
Hoppa! Kabuğuna kurban. O kabuğunu var ya. Yeter yeter o kabuğun kadar he mi? Şöyle gidelim. Ne yapıyorduk biz ya? Tamam. Ne yapıyoruz? Az sağda zaten rahat bir çıkış varmış ki. Neyse. Olabildiğince ekseri bir şekilde çıkıyorum. Orada bir uykucu var. Canım az. Ha, gördünüz mü hareketi? Böyle yerler adam işte. Şöyle bir hareket deneyeceğim. Mükemmel. Şimdi buradan yukarı mı çıkacağım? Sal be, sal be Faruk. Oğlum durduğu yere bak adamın ya. Adamın dikildiği yere bak. Sanki ben buradan geldim gibi ya. Burası kapalı. Aşağıdaki kolla alakası olabilir mi? Yok. Şurada bir kol gibi bir şey vardı. Bu da kapandı. Bizim buradan bir yerden çıkmamız lazım. Evet, o yol gidiyor abi. O yol gidiyor. <gasps> Ne oluyoruz? Ben niye öyle bir hata yaptım? Şöyle çıkayım şuradan. Artık yeni bölgeye bir adım mı atsak? Zaten canım sıkkın, burada bir şey alamadım. Dümdüz ilerleyeceğim. Burası da yapboz gibi. Tamam, mükemmel. Başımıza iş açtık diyebiliriz. Hiçbir şey görmüyorum. Yukarı oradan bir çıkış var. Buradan sanki bir çıkış var gibi. Şöyle dikkatli gideceğim. Burada boncuklar varmış. Aa, ben ona vursaydım o gittiydi zaten. Daralan ya, fırsat biliyor pislik. Al sana. Ya böyle işte paket olursun. Şöyle yavaş bir şekilde inelim. Buradan yukarı çıkabilir miyim? Çıkamam. Zaten o tuzak amaçlı herhalde. Yukarıdan aşağı inen paket olsun diye.
Abi çok tuhaf yerlere geldik. Sanki sağdan çıkacağım. Bura kapalı. Seni hiç sevmiyorum, tamam mı? Hiç hoşlanmadım senden. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hop tak. Şimdi buradan çıktık. Ya yeter. Ben bir şey denedim de olmadı. Güzel güzel vurdum. Güzel vurdum. Artık bir ölür müsün? İyi, canımı doldurabiliyorum. Aa, buradan çıkış yok. Hayır. Nereye attı? İyi, buradayız. Tamam, bununla bir şey yapacağım. Çıktık mı? Evet, yeni bölgeye geldik arkadaşlar. Merak beni sardı. Güzel bölümdü arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir bölgeyi daha keşfetmiş olduk. Yeraltı tesislerini hallettik. Burada çoğu şeyi aldık. Zaten sağ tarafa gidemedik. Sağ taraf kilitliydi, kapalıydı. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Çok büyük desteğiniz oluyor. Siz beğendikçe, işte abone sayısı arttıkça mutlu oluyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.